Evet arkadaşlar, şimdi rakamla başlayan cümleler var. Bakın bazı cümlelerimiz rakamla başlayabilir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer bir cümle rakamla başlıyorsa, rakamdan sonra özel isim gelmiyorsa arkadaşlar tekrar büyük harfle devam etmenize gerek yoktur. Bakın 1453 rakamla başlayan bir cümle arkadaşlar. Sayıyla başlayan bir cümle. Şimdi bundan sonra eğer özel isim gelseydi büyük yazardım haliyle. Ama bu ifadeden sonra özel isim gelmiyorsa tekrar büyük harfle devam etmiyorsunuz arkadaşlar. 1453 yılında İstanbul'un fethi gerçekleşmiştir cümlesinde bakın 1453 ifadesinden sonra herhangi bir özel isim gelmediği için küçük harfle devam edebiliyorum. Tekrar büyük harf kullanmanıza gerek kalmıyor. Bu da yine diğer bir önemli noktaydı sevgili arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şunu da bir yere sığdıramadık. Evet arkadaşlar, bir diğer slaytımızda devam ediyoruz. Şimdi mesela evde hayvan besleyenleriniz vardır. Hayvanlarınıza verdiğiniz isimler arkadaşlar özel isim pozisyonuna geçiyor. Artık eşi benzeri olmayan biliyorsunuz isimlerde özel isimler. Sizin hayvanınız da sadece size ait eşi benzeri olmayan bir hayvan. Dolayısıyla arkadaşlar onlara vermiş olduğunuz isimler özel isim oluyor ve sonrasında gelen ek kesmeyle ayrılıyor. Aynen insanlara verilen isimlerde olduğu gibi. Bu da yine diğer bir önemli noktayı oluşturuyor arkadaşlar. Evet bakın yine çok önemli bir diğer nokta arkadaşlar. Kanun, tüzük, yönetmelik, genelge, yönerge isimleri. Bunların her bir sözcüğü arkadaşlar büyük harfle başlayacak. Sonrasında gelen ek kesmeyle ayrılacak. Medeni kanun, bakın her bir sözcüğümüzü büyük başlattım. Sonrasında gelen ek kesmeyle ayrıldı. Borçlar hukukunu derken arkadaşlar sonrasında gelen ek kesmeyle ayrıldı. Telif hakkı yayın ve satış yönetmeliğine derken bakınız arkadaşlar <clears throat> sonrasında gelen ek kesmeyle ayrıldı. Şunu geçen derslerimizde söylemiştim. Başlıklarda yer alan bağlaçlar büyük harfle başlamaz demiştik arkadaşlar. Bunu da yine hatırlatmış olalım. Kanun isimleri, genelge, yönerge, bunlar dışında arkadaşlar yönetmelik ifadeleri, tüzükler her bir sözcüğü büyük harfle başlar ve sonrasında gelen ek kesmeyle ayrılır. Yine arkadaşlar kurultay, çalıştay, açık oturum, bunun dışında arkadaşlar çeşitli toplantılara ait isimler. Bunlar daima büyük harfle başlar. Sonrasında gelen ek yine kesmeyle ayrılıyor gençler. 5. Uluslararası Türk Dili Kurultayı'nda buluşmak üzere derken bakın sonrasında gelen eki kesmeyle ayırdım. Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri çalıştayı derken her bir sözcüğümüzün büyük harfle başlatılması gerektiğini bilmemiz gerekiyor.
Bak, özel isim de olsa veya arkadaşlar normal başka cins isimler de olabilir başlıkta. Hiç fark etmez. Bilgi şöleni olsun, açık oturum ismi olsun, çalıştay olsun, kurultay olsun. Her bir sözcüğümüz arkadaşlar, bunları ifade eden her bir sözcüğümüz büyük harfle başlayacak. Bu da yine diğer bir önemli nokta gençler. Evet, müzikte kullanılan bazı ifadeler var arkadaşlar. Müzikteki bu ifadeleri büyük yazmayacağız gençler. Mesela bakın Acem Aşiran derken Acem Buselik, Bayati, Hicazkar, Türkü, Varsağı, Bayati gibi isimler büyük harfle başlamaz. Bunlar özel isim pozisyonunda kullanılmadığı için arkadaşlar sakın ha sakın büyük harfle başlatmıyorsunuz. Mesela şu ifadede Hicaz'ı görenler arkadaşlar büyük harfle yazabiliyor. Bunlara lütfen dikkat edin. Makam veya arkadaşlar beste ifadeleri büyük harfle başlamıyor sevgili arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Buradan soru gelebilir. Nasıl sorular gelir arkadaşlar? Düzeltme işaretinin kullanımıyla alakalı sorular gelecek. Çünkü bakınız düzeltme işaretiyle alakalı sorular son yıllarda gerek soru bankalarında gerekse sınav sorularında karşımıza çıkmaya başladı. Buradaki mantık şudur sevgili arkadaşlar. Cümleye göre bazı ifadeler vardır. Yazılışları ve okunuşları aynı olan. Biliyorsunuz ki biz yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan ifadeleri arkadaşlar ne diyorduk? Sesteş sözcükler diyorduk hatırlarsanız. Ama bazı sözcükler var ki arkadaşlar yazılışları aynı olmasına rağmen okunuşları ve anlamları farklı oluyor. Mesela hala bizim babanın kız kardeşi anlamında kullandığımız bir sözcük. Kız kardeşi, babamızın kız kardeşi halamız. Ama hala dersem, yani henüz anlamına gelen halayı kullanırsam burada kesinlikle ve kesinlikle şapka kullanmam gerekecek. Eğer siz cümlede henüz anlamına gelen halayı kullandınız ve şapkasız kullandıysanız yazım yanlışı yaparsınız. Neden? Çünkü onunla aynı yazıma sahip başka bir sözcük var. Dolayısıyla arkadaşlar yazılışları aynı olup okunuşları ve anlamları farklı olan sözcüklerde siz hangi ifadeyi kullanıyorsanız ona göre düzeltme işaretini, şapkayı kullanmalısınız diyorum. Çok dikkat edin. Mesela örnekleri inceleyelim. Bunlar arkadaşlar mutlaka karşımıza çıkacak. Bakın Adem dersem yokluk anlamına geliyor. Adem insan anlamında. Adet sayı, adet gelenek görenek. Alem bayrak, alem dünya. Alim, evet her şeyi bilen, alim bilgi.
Asık bu aşıktır arkadaşlar. Şey çıkmamış. Aşık eklem kemiğidir. Aşık vurgun tutkun anlamına gelir. Bakın hakim hikmet sahibidir. Hakim yargıçtır. Hal pazar yeridir. Hal durum vaziyettir. Yine şundan bahsetmiştim az önce. Bakın şu sorularda çok sık gelir arkadaşlar. Şura işaret zamiri olarak da kullanılır. Şura dersem danışma kuruludur. Yüksek şura der mesela cümlede. Yar uçurumdur. Yar ise sevgilidir. Burada olduğu gibi arkadaşlar bakın yazılışları aynı olup da okunuşları, anlamları farklı sözcüklerde siz hangi anlamı kastediyorsanız cümlede ona göre arkadaşlar yazım yapmanız lazım. Mesela siz burada olduğu gibi arkadaşlar henüz anlamına gelen halayı kullandıysanız şapkasız yazamazsınız. Eğer şapkayı koymazsan yazım yanlışı yapmış olursun diyoruz. Problem var mı gençler? Anlaşılmayan bir yer var mı buraya kadar? Sorumuz var mı sevgili gençler? Ey millet, sesim gelir mi? Mehmet Ali benden sonra dersiniz var mı Mehmet Ali? Bilmiyor musun? Oğlum dersler yeni mi başladı lan Mehmet Ali? Evet. Gençler bir 10 dakikaya bitiririm tamam mı dersi? Dersiniz varsa yine de uyarın da. Ayşe var mı ders? Evet neyse arkadaşlar bağlaç olan DDA ile devam ediyorum şimdi. Bakınız bağlaçlar tüm bağlaçlar için geçerlidir arkadaşlar. Cümleden çıkartıldığında anlam bozulmaz. Bağlaç olan DDA da aynı şekilde arkadaşlar cümleden çıktığında anlamın bozulmadığını görürüz. Bağlaç olan DDA'da. Bu çok önemlidir arkadaşlar. Bakınız örneğimi inceleyelim. Çıkarken yanına şemsiyeni de almalısın derken bu D'yi buradan bir çıkartın arkadaşlar bakalım. Bakın çıkarken yanına şemsiyeni almalısın. Anlam bozulmadı. Demek ki arkadaşlar buradaki DDA bağlaç olan DDA. Bakın bu sınava Serdar da katılmıştı diyor. Bakınız arkadaşlar bağlaç olan DDA bitişik yazılmadığı için özel isimlerden sonra da kesmeyle ayrılmaz. Dolayısıyla özel isimden sonra kullanmış olduğunuz bir bağlaç olan DDA kesmesiz yazılır arkadaşlar. Çıkarttığımda zaten anlam bozulmaz. Bakın bu sınava Serdar katılmıştı. Bu sınava Serdar da katılmıştı. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bağlaç olan DDA cümleden çıkartıldığında anlam bozulmaz. Daima ayrı yazılır. Sevgili gençler bağlaç olan DDA pekiştirme veya arkadaşlar bunun dışında bitişik gibi yazılma seçeneklerine bağlı değildir. Dolayısıyla sertleşmeye uğramaz. Hiç T değil, hiç D şeklindedir.
Pek te değil, pek de şeklindedir. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla bitişik yazılmadığı için sertleşmeye uğramaz. Bağlaç olan DDA'nın TTA şekli de yoktur sevgili arkadaşlar. Bu da çok önemli. Demek ki bağlaç olan DDA cümleden çıkartıldığında anlam bozulmuyor. TTA şekli yok. Özel isimlerden sonra kesmeyle ayrılmıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü kendinden önceki sözcükte bitişik yazılmıyor. Dolayısıyla ne sertleşmeye uğruyor ne de özel isimlerden sonra arkadaşlar kesmeyle ayrılıyor. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Bağlaç olan DDA karşımıza sıklıkla çıkacaktır. Evet bakın ya sözüyle birlikte kullanılan DDA daima ayrı yazılıyor arkadaşlar. Bunu zaten herkes biliyordur. Ya da ifadesinin daima ayrı yazılması gerektiğini bileceğiz. Bakın DDA bağlacının bulunma durumu eki olan DDA ile bu biliyorsunuz hal eki olan DDA TT şekli de var. Sertleşmeye doğuruyor. Hiçbir ilgisi yok bağlaç olan DDA ile arkadaşlar. Hal eki olan DDA cümleden çıkartıldığında anlam bozulur, bitişik yazılır. Ama bağlaç olan DDA anlam bozulmazdı cümleden çıktığında biliyorsunuz. Dolayısıyla hal eki olan DDA ile bağlaç olan DDA'yı karıştırmayın. Bakınız arkadaşlar, yazarın son eserinde bu konuya değinilmişti diyor. Buradan D'yi bir çıkartırsanız anlamın bozulduğunu görürsünüz. Yazarın son eserin bu konuya değinilmişti. Anlam bozuluyor. O zaman arkadaşlar bunun bitişik yazılan hal eki olan DDA olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorum. Dolayısıyla bağlaç olan DDA ile hal eki olan DDA'yı kesinlikle karıştırmayın sevgili gençler. Bunlar sorularda sıklıkla çıkacak karşımıza. Bir örnek yazmak istiyorum size. Bakalım kim bana cevap verecek? Burada doğru yazacak mıyım? Baş nereye giderse, baş nereye giderse ayak da oraya gider. Evet gençler, bunun yazımı yanlış mı? Harikasınız, 10 numarasınız, müthişsiniz. Evet, ayak da bağlaç olan D'da daima nasıl yazılacak sevgili gençler? Ayrı yazılacak. Harikasınız, müthişsiniz. Güzel. Evet gençler, devam ediyorum. Bağlaç olan ki ile devam ediyorum. Bakınız gençler, bağlaç olan ki'ye baktığımızda aynı durum bu ki için de geçerli. Bakınız bağlaçlar cümleden çıktığında anlam bozulmaz dedim. Aynı durum bağlaç olan ki için de geçerli arkadaşlar. Sen ki yüce bir milletin evladısın. Bakın buradan ki'yi çıkartırsanız anlam bozulmaz. Bunun bağlaç olduğunu anlarsınız. Sen yüce bir milletin evladısın. Bakınız bozuluyor mu anlam? Hayır, bozulmuyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bağlaçtır.
Şimdi size bir ipucu vereceğim. Eylemlerden sonra gelen ki daima ayrı yazılır arkadaşlar. Çünkü bağlaçtır. Bağlaç olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Eğer herhangi bir eylemden sonra ki geldiyse o ki'nin bağlaç olan ki olduğunu rahatlıkla ayırt edersiniz arkadaşlar. Bakın, duydum ki eylemden sonra geldi. Sandım ki derken eylemden sonra. Anladım ki, farz et ki. Burada olduğu gibi arkadaşlar eylemlerden sonra gelen ki bağlaçtır. Daima ayrı yazılır diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi yine sorularda karşımıza sıklıkla çıkan ifadeler var. Bakın bunların yazımına dikkat edin. İyi ki, demek ki, ne var ki, şöyle ki, öyle ki. Bakınız arkadaşlar bunlar sıklıkla karşımıza çıkacaktır yazım kuralları sorularında. Buradakilerin ayrı yazılması gerektiğini unutmuyorsunuz. Lütfen dikkat. Evet. Devamında arkadaşlar son bahçemi diye bir şifremiz vardı bizim biliyorsunuz. Bunlar da ki kalıplaşmış şekilde arkadaşlar daima bitişik yazılacaktı. Bu sözcüklerin yazımına da yine dikkat edin arkadaşlar. Ki'nin daima bitişik yazıldığı yazımlardı bunlar. Sanki, oysa ki, madem ki, belki. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi bağlaç olan ki değil, onu da söyleyeyim. Halbuki, çünkü, meğer ki, illaki. Bu sözcüklerin hepsi bağlaç değil. Bazıları edat arkadaşlar. Onu da söyleyeyim tekrar. Bakınız bu sözcükler daima bitişik yazılacak. Ki'nin bunlar